Yüksek ayrı güneş doğdu maşallah.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim ALTAY, Çeltik ve Yunak'a bağlı Gökpınar, Küçük Hasan, Sülüklü, Saray, Piribeyli, Koçyazı, Kuzören ve Turgut mahallelerinde vatandaşlarla buluştu.
Tamamlayarak devam etsin gitsin. Yoksa bir süre sonra tıkanma.
Başkan ALTAY, mahalle ziyaretleri kapsamında ilk olarak AK Parti İl Yönetim Kurulu üyesi Yusuf Kahraman, Çeltik Belediye Başkanı Ali Meşe ve AK Parti İlçe Başkanı Hacı Zuhal ile birlikte, Çeltik'e bağlı Gökpınar ve Küçük Hasan mahallelerini ziyaret etti. Daha sonra Yunak'a geçen ALTAY, Yunak Belediye Başkanı Ali Konak ve AK Parti İlçe Başkanı Cihat Şekeroğlu ile birlikte Sülüklü, Saray, Piribeyli, Koçyazı, Kuzören ve Turgut mahallelerini ziyaret etti. Mahalle ziyaretlerinde muhtarlarla ve vatandaşlarla bir araya gelerek görüş ve talepleri dinleyen ALTAY, çocuklarla da yakından ilgilendi. Konya'nın topyekün kalkınması için ilçe belediyeleriyle, parti teşkilatlarıyla uyum ve koordinasyon içerisinde çalıştıklarını ifade eden ALTAY, ilçelerimizin ve mahallelerimizin eksiklerini tamamlamak için gece gündüz demeden gayret gösteriyoruz. Bizim en büyük gücümüz ve başarımızın ardındaki güç kuşkusuz, hemşehrilerimizle birlik ve beraberliğimiz. Tüm hemşehrilerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum, Allah razı olsun dedi.